Neredeyiz? Şey. Ya bugün hiç şey, bugün sohbet edelim ya. Zaten moralim de bozuk. Ağlayacak yere şimdi. Bir gün huysuzum, bir günüm normal. Seni bulmuşum kendime kayıp. Benim dünya. Ne açalım? Ne şarkısı istiyorsun? Bir ateşe attın beni Kamuran Akkor. <laughs>
Tamam, birkaç video gösteriyorum.
Ay psikolojim bozuk ha. Ben de sizi seviyorum. İnternet. Tamam okuruz ya.
Diyorlar ki sen delisin, hiç bu
Kilo almışsın. Öküz gibi yiyorum, ne yapayım?
mi? Değmeyecek biri
TikTok'ta yayın aç. Ya orada sigara içemiyorum, küfür edemiyorum. <laughs> Küfür edip bazen ağzımda kaçıyor ya. Ne can cevabını görmüyor ki Konya ne zaman geleceğim vallahi bilmiyorum. Artık tek tabanca yok. E biz her zaman tek tabanca şey değil yani.
Beni alev alev yaktın beni.
Bir ateşe intihar saatler.
YouTube'da
Abi bir şey söyleyeyim mi? TikTok'ta bak 1 milyon oldu. TikTok yine kaldırmış videoyu. Sessiz geceler, intihar saatler.
Korkuyorum gülüm, sabah olmuş,
Gözüm daralır,
çıldırır gibiyim. Bakma böyle durduğuma, sensiz iyi değilim.
Verdiğin teselliler beni avutmuyor. Ne?
He. Bilmiyorum ki. Milyonda efsane deyin yine çıksan keşke. Çıkarız çıkarız. Verdim teselliler beni avutmuyor. Gecelerimin sihara meyilli. Kahverengi bir keder gizli. Şu ışığın da ağzına sıçayım bir odaklanın. Konuşma sesini ilk defa duydum. Oha çok değişik. Evet ya, bazen insanlar diyor bu ses senden mi çıkıyor?
Sessiz geceler
Arkası duvar.
saatler, korkuyorum gülüm, sabah olmuyor, göğsüm daralır, çıldırır.
Bugün modum, ben bugün bok gibiyim ya. Biliyorum bugün hiç mutlu değilim arkadaşlar.
Sensiz iyi değilim.
Verdim teselliler beni avutmuyor. Sensiz gecelerimin sihara meyilli.
Gündüzlerle gecelerimi aratmıyor.
Aa bak bu da güzel ha. Bayramın ikinci günü Antalya'dayım canım. Neden hep kader ödeti bedel, bir tarafım dert hala yangına. Koştum bilmeden, hiç düşünmeden, herkes yanımdaydı bir an düşene dek. Denedim yeter sonu görmeden, üstesinden gelemem hala galiba. Tükenmişim ben, bir yanım ise der, kalkamam o yerden, tutmazsan elimden.
Kırdım kırk yerimden, kalk da tut elimden.
Kahtalı mıçı.
Gördüm hep dururken.
Cim Dali ne abim ya?
Yoktun düştüğümde, çalmadı kapım hiç. Bekle bekle yok kimse, bekle bekle yok kimse bak. Kavgalarla geçti zaman, sonum neydi bilmem ben.
Bir gün ol yerimde. Hangi parçaydı hatırlamıyorum ki. Yaşlan. Oğlum bir tıraş olmadım diye saç sakalı uzattık diye yaşlandı. Hemen beni yaşlandırdınız ya.
Yazık etme bana.
Değil özledim. Ben de sizi özledim oğlum. Ata sesini mi? Baba ne olmuş benim sesime ya? İzmir'e geleceğim geleceğim. Gör bak Roman havası. <laughs>
Tamam, birkaç video gösteriyorum.
Oğlum ben bu şarkıyı ağlayarak söyledim lan. Dur dinleyeceğim.
Ayrı insanların dünyaları, duyguların
Benim rüyaların saçması. Evet.
İkimize tuzak oldu dünyanın karalı, ayrı bize haram oldu dünya barışı.
Sahnede şarkı söyleyeceğim, aklım bu versiyona gidiyor. Neler oldu yüreğime tutman. Tutmam değil bak, tutman.
Bana senden gayrı olmaz, ne bir yar ne de yara, düşman en baba çare.
Dayanamayacağım daha fazla. <laughs> Sarıyor ha. Ne açalım ya? Ayrılık çıktı ama sevda falında. Oruç nasıl gidiyor? Tutmuyorum ki ben. Tutamıyorum yani. Ya şunu çıkaracağım. Yandım ya. Batık bir sessizim. Bak o şarkı da güzel. Sardım bu ara. Abi şu ışığa gıcık oldum ha. Kader bu. Böyle daha iyi gibi ya. Aynen. Hasret kapımızı çaldı sonunda. Senden son dileğim unutma beni. Sevda falında. Benim askerliğe var ya tecil ettirdim ya. Tipine ne olmuş sanmışsın kendini. Anam. Ya benim tipimi ne yapacaksınız ya? Ben şarkı söylüyorum boşuna. Etme beni.
Gitmesen geriye bakmasan özlerin sesini. 3 saattir yaban gülüm diye bağırıyorum. Niye bağırıyorsun kızım? Tenini koklasa
Kalbime bir ömür saklasa,
kalbim ağlama. Bağıramıyorum ya. Komşu var ya yukarıda. Bebek var bir tane, o uyuyor. Bilmezsen ağlama sen.
Atlattım düşsen de isyanlara, bir gün çok pişman olur.
Alaaddin'le yollarınızı ayırdınız mı? Hiç barda görmüyoruz. Şöyle şu an bir düet planı yok. İkimizin de tekli çıkacak. <clears throat>
Ahtım var, söner bu yangın var, zannetme ki saygım var.
Beni anlamasın.
Ahtım var, söner mi
He, meyve suyu, bir şey suçu. Osman, neredesin lan? Gel, neredesin? Kalbim ağlama. Alkol mü içiyorsun? İçmiyorum. Sonra çok pişman olur dönmezse ağlama sen neden?
Atlattım düşsen de isyanlara, bir gün çok pişman olur dönmezsen.
Çökmüş bu. Ama yeter ya. Aa. Oğlum iki saç sakal uzattık diye hemen çökmüş yaptınız beni ya. Aşk olsun, kalbim kırılıyor bak. Beni üzmeyin. Vefasız döktüm gözyaşları.
Bir gün çok pişman olur dönmezsen.
Bebek gibi çocuk. Aa. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bak. Kurban olduklarım. Bilerek kuaföre gitmiyorum. Saçımı sakalımı uzattım. Hani daha güzel olsun diye, anladın mı? Şuralar falan da çıksın hepsi. O yüzden. Ve keyfim yok. Bilmiyorum, kendimi saldım yani.
Saklı yüzüm sana yol bana
Bir gün huysuzum, bir günüm normal. Ya bir de bir şey diyeceğim yani. Ben o kadar enerjik bir adam değilim. Çökebilirim ben. Çöktüm. Evet, çöktüm arkadaşlar. Hiç keyfim yerinde değil. Çok depresif takılıyorum bana. Evet, kızlar bu olayı anlamaz.
Asaleti yeter canım. Teşekkürler canım. Ne güzel. Ayrılmak zor. Hiç olmadı kalbinden vuran.
Ben o zaman zaten çok yalnızım.
Dişin nasıl oldu? İyi oldu. Bunu yemeyeceğim. <laughs> Hayır, yemeyeceğim. <laughs> Hiç böyle bana bir hiç böyle laf sokacakmış gibi hissettim. Yemeyeceğim o yüzden.
Bir bilsen bir gülüşün nasıl da bana hayat olur. Aklımda saklı yüzün, sana yol bana
Zor olur. Bir gün huysuzum, bir günüm normal.
Ben her gün onsuzum.
Vişne suyu içiyorum. Seni bulmuşum. Can.
Kendime kayıp, bu da benim
Dünya.
Bağımsızım, zamansızım, ne dersen razıyım.
Ayrılmak zor. <laughs> Oğlum siz nefes atsınız ya. Ana. Şu beni takip. Ben bazen böyle DM'deki mesajları. Bu arada DM'deki çoğu mesajları yani <clears throat> çoğu sanatçı okur. Bakar. Hani böyle bakıyorum ara sıra şöyle. O kadar şeyler var ki hiç atamıyorum. Cildin için ne kullanıyorsun ata? Hacı Şakir. Bir şey kullanmıyorum, ne kullanıyorum? Hiç olmadı mı kalbinden vuran?
Ben o zaman zaten
Çok yalnızım.
Hiç olmadı mı kalbinden vuran? Ben o zaman zaten çok yalnızım.
Oy. Ata evini göster. Oğlum benim evim normal 2+1 işte balkon olan ev böyle. Natürel. Bekar evi gibi değil de böyle dağınık değil yani, normal ev işte.
Esaretim mi kaldı aşka dair içimde benim
Ne duygularım vardı.
Gizli kaldı garip
Bir kere canlarım dedim. Canlarım. Evimi ne yapacaksınız ya? Ev benim değil, kiracıyım ben zaten. Yalan videodur. Kur'an çarpsın değil lan. Oğlum villada olsam villada oturuyorum derim.
Masada vardan var sen yoksun.
Yarınlarım yarım kaldığında.
Özlersen kendini beni bulur musun?
Alacağım var kalsın dudaklarımdan. Masada vardan var sen yoksun. Demet Akalın. Yok, benim yan tarafta Tarkan oturuyor. Oğlum Beylikdüzü'nde oturuyorum ben. <laughs> Beylikdüzü'nde oturan nadir insanlardan biriyim. Ben semtimi seviyorum. Cesaretin mi kaldı aşka dair içimde, benim de duygularım var. Mesut.
Seni kendim sandım bundan yalnızım. Bir çaresi yok, ben artık sensiz alışırım.
Özlersen kendini beni bulur musun? Alacağım var kalsın dudaklarımdan. Masada vardan var sen yoksun.
Özlersen kendini beni bulur.
Ne açalım? Alacağım var kalsın dudaklarımdan. Masada bardağım var sen yok. Estetiğim var mı? Niye estetik yaptırayım ben ya? Erkeğin estetik yaptırması bana biraz tuhaf geliyor ya. Gör bak.
YouTube'da bunları buldum.
Helyum yutmuş gibi sizin telefonda bir sorun var. Ben bu değil ya. Aa lan YouTube'un da ağzına sıçtılar. He. Şarkı 40-50 milyon olmuş hala ne çalıyor?
Kıldım doğru, gerisi mübalağa.
Kavga zorlu bir nefsi müdafaa yaşadım doğru.
Nefesim var ama cehenneme komşu kavruldum sara.
Beni bağırsana hayat veren ama. Gör bak neler olmuş Ataya.
Bitmiyorsa dava, bu nasıl bir lanet?
Hasta değilim. Sesim böyle. Benim sesim değişti mi ya?
Gidiyorum sevdam. Biz ayrı insanların duyduları nefret olmuş dünyaları.
Ne söylemişiz be?
İkimize tuzak oldu Dünyam darılıp kalbi zaram oldu dünya vardı.
Gör bak neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş ellerin kirpas. Zehir etsin düzenimi yat. Bana senden gayrı olmaz. Ne bir yar ne de yara.
Baba kârı zarar arar. Kalp nefreti sarar yanar. Yine olmaz aşkım.
Gör bak neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş ellerin kirpas.
Ellerin kirpas, zehir ettin düzenimi.
Zehir ettin düzenimi heyhat. Bana senden gayrı
Bağırınca abi bir şey söyleyeyim, ben bağırmak istemiyorum ya.
ne de yara düşman en baba kârı zarar ağlar.
Kendimi bilmiyorum, canım <laughs> kendimi yemek istedim.
Yine olmaz aşkım.
Al yaptım.
Biz ayrı insanların dünyalarıyız.
Dünyaları
Uyduları nefret olmuş dünyaları. İkimize tuzak oldu dünyam darılıp kalbi zaram oldu dünya vardı.
Gör bak neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş ellerin kirpas. Zehir etsin düzenimi yat. Bana senden gayrı olmaz. Ne bir yar ne de yara. Düşmanın baba kârı zarar ağlar. Kalp nefreti sen.